Kafama takılanlar. Cafer Karadaş. Burçların insana etkisi var mıdır? Burçlar nedir? İnsan üzerinde etkisi var mıdır? Burçların etkisine inanmayı nasıl değerlendirmek lazım? Burç, güzel olmak veya yükselerek görünür olmak anlamına gelen Arapça bereç kelimesinden gelmektedir. Bu anlamı dolayısıyla gökteki yıldızlara burç denildiği gibi dağların zirvelerine, kalelerin kulelerine ve yüksek gökdelenlere de burç denilmektedir. Astrolojide burç, güneşin bir yılda takip ettiği düşünülen yörüngenin sembollerle gösterilen on iki takım yıldızdan her birine verilen isimdir. Çünkü eski uzay bilgisi dünyanın sabit, güneşin ve yıldızların onun etrafında döndüğü şeklindeydi. Bu anlayış nereden geliyor? Eskiden uzay bilginleri sayılan müneccimler bazı yıldızlar tespit etmişler, bunlara çeşitli isimler vermişler. Bu yıldızların dünya etrafında dairesel bir felekte bulunduğunu ve onunla birlikte hareket ettiğini varsaymışlar. Bu anlayış doğrultusunda gökler alemi küreden meydana gelen, daima dönen ruha sahip canlı ve akıllı varlıklar alanı olarak düşünülmüş. Bu düşünce ay altı ve ay üstü şeklinde ikili alem anlayışını doğurmuş. Sözde bilim, astroloji bu eski bilgilerden hareketle yıldızların konum ve hareketlerinin işaret sistemi oluşturduğu ve bu sistem sayesinde gelecek, şimdi ve geçmişe dair bilgi elde etmenin mümkün olduğu iddiasındadır. Eskiden bu anlayışa karşı çıkanlar olmamış mı? Tabii ki olmuş. Örneğin bundan bin yıl önce yaşamış tarihçi Makdisi, yıldızları ve gezegenleri ruh sahibi, akıllı ve etkin güçler olarak görmek hem bilim hem de din açısından yanılgıdır demiştir. Ünlü kelam bilgini Bakıllani müneccimlerin iddia ettiklerinin aksine hiçbir gök cisminin akıllı ve iradeli olmadığını söylemiştir. Çünkü burçlar ve yıldızlar yaratılmış olmak bakımından evrenin diğer unsurlarından farklı değildir. Bunların diğer varlıklara etkisi cansız cisimlerin birbirine etkisi gibidir. Fahrettin Errazi ise evrene ve içindekilere Allah'ın dışında etki eden bir güç bulunmamaktadır görüşünü dile getirmiştir. İslam açısından değeri nedir? Yıldız falcıları, astrologların iddialarının İslam açısından bir geçerliliği ve değeri bulunmamaktadır. Nitekim gök cisimlerinin yaratılması da hareket etmesi de Allah'ın iradesi ve kudretiyledir. Söz gelimi ateş yakıcı, su rutubetli kılınmıştır. Ateşin yakması veya suyun ıslatması onların ruh sahibi canlı varlıklar olduklarını göstermez. Ayrıca evren yekpare bir bütündür. Ay altı ve ay üstü ayrımı tamamen temelsizdir.
Ayın altı cismani varlıklardan oluştuğu gibi üstü de cismani varlıklardan oluşmaktadır. Yüce Allah'ın evrenin işleyişine dair adetullah denilen doğa kanunları evrenin her yerinde aynı şekilde geçerlidir. Müslüman düşünürler bunu nereye dayandırmaktadır? Kur'an'da o geceyle gündüzü, ayla güneşi hizmetinize verdi. Yıldızlar da onun emrine boyun eğmişlerdir. Bunda aklını kullanan bir topluluk için önemli ibretler vardır. Ayeti buna delildir. İmam Maturidi'ye göre evrende bulunan her unsur Allah'ın varlığına işaret eder. Evren bütün unsurlarıyla hikmet sahibi bir yaratıcıya muhtaçtır. Var olmaları ve varlıklarını sürdürmeleri ona bağlıdır. Gökte ve yerde hiçbir şey onun gücünün dışına çıkamaz. Bu kanun yeryüzündeki insan, hayvan, bitki ve cansız varlıklar için geçerli olduğu gibi gökteki yıldızlar ve gezegenler için de geçerlidir. Burçların hiç etkisi yok mu? Burçların insan karakterine etki ettiğini söylemek, dağların etki ettiğini söylemek gibidir. Yakın olmaları hasebiyle dağların etkisi yıldızlara göre belki daha fazladır. Kaldı ki uzmanlara göre burçlar aslında birbirinden son derece uzak yıldızlar olup bakış açımıza göre bize yıldız kümeleri şeklinde görünmektedir. Tıpkı Üsküdar'dan bakıldığında Süleymaniye Camii'nin minarelerinin ipe dizilmişçesine tek sıra görünmesi gibi. Bu konuda Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir bilgi var mıdır? Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bazı insanların gerçek nimet verici olarak Allah'ı değil de yıldızları gördüklerini, bunun yüce Allah'a karşı bir nankörlük olduğunu bildirmiştir. Onun şu uyarısı çok açık ve kesindir. Kim bir kahini, arrafı veya müneccimi tasdik ederse Muhammed'e indirileni kabul etmemiş demektir. Bu uyarı üzerine Bakillani nasıl oluyor da Hazreti Peygamber'e inanmakla müneccimlere inanmak bir Müslümanın kalbinde bir araya gelebiliyor diye hayretini ifade etmiştir. Bunları kabul etmenin ne gibi sakıncaları var? İnanç açısından burçlara inanmanın mutlak güç sahibi Allah inancıyla bağdaşır bir tarafı bulunmamaktadır. İnsan açısından, insan açısındansa bu bir beyin yıkama ve kişisel duygusal kalıplara sokma girişimidir. Diğer bir deyişle bir kişinin doğduğu burcun karakterini ve geleceğini etkilediğine inandırması psikolojik mühendislik çalışmasıdır. Söz gelimi balık burcu için alçak gönüllü, şefkatli, sempatik, hassas, adapte olabilir, etkili anlayışlı, nazik sezgili, renkli hayalleri, derin duyguları, sevgiye düşkünlüğü olan, merhametli, güzel sanatlarda başarılı, iyi niyetli, yardımsever gibi olumlu özellikler yanında belirsizlik, ihmalcilik, gizlilik, kolay dağılmak, zayıf arzular taşımak, kararsızlık, mücadeleden kaçmak, karamsar, çekingen, alıngan şeklinde olumsuz özellikler sayılmaktadır. Bakıldığında adeta ikinci olumsuz özellikler birinci özellikleri sönümlemektedirler. Öte yandan bu burca inanan kişi iyi şeyler yaptığında olumlu özelliklere bağlamakta, kötü şeyler yaptığında ise olumsuz özelliklere sığınmakta veya onları başarısızlığına ve hatasına gerekçe göstermektedir. Ne yapayım? Balık burcundanım, başka türlü davranamam gibi bir bahaneye sarılmaktadır. Böylece sözde bilim astroloji tarafından belirlenmiş bir duygusal kalıbın içine sokulmak suretiyle iradesi elinden alınmış, beyni yıkanmış bir kişiliğe dönüştürülmektedir. Bu haliyle astroloji en katı kadercilikten daha aşırı, katı determinist bir yaklaşımı insanlara sunmaktadır. Bu haliyle kişinin sadece kaderini değil, karakterini de belirleme iddiasındadır. Öte yandan ırkçılığa benzer bir anlayışı temsil etmektedir. Bir ırkın üstün özellikler barındırdığı iddia etmekle bir burca mensup olduğu söylenen kişilerin belli özellikleri taşıdıklarını iddia etmek aynı şeydir. Bunun kader anlayışıyla bir irtibatı var mı? İslam'ın kader anlayışı kişinin özgürlüğünü ve sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Yüce Allah insana irade vermiş ve bunu kullanmasında özgür kılmıştır. Bir kişi şartlarını ve imkanlarını gözeterek bir fiil yapmayı niyet ederse Yüce Allah onu engellemez. Aksine o işi yapma imkanı sağlar. İyi iş yaparsa mükafat verir, kötü iş yaparsa cezasını keser. Dolayısıyla kişi ihtiyari fiillerini kendi özgür iradesiyle yapar, ahlakını kendisi oluşturur, duygularını kendisi yönlendirir. Dolayısıyla sorumluluk da kişinin kendisine ait olur. İradesini kullanmada insana dıştan ve içten bir takım etkiler olabilir ama son karar kişinin kendisine aittir. Bu etkiler insan, cin, şeytan, hayvan ve bitki gibi canlı varlıklardan gelebileceği gibi etrafındaki cansız varlıklardan da gelebilir. Zaten Yüce Allah verdiği iradeyi kullanarak yaptığı işlerine göre kişiyi yargılar. Kendi dışındaki varlıkların etkisini kabullenmesi de iradesiyle olduğu için sorumluluk kişinin kendisine aittir. Nitekim ahirette şeytan kendisini suçlayan kafir ve zalimlere şüphesiz Allah size gerçek bir vaatte bulunmuştu. Ben de size bir söz verdim ama yalancı çıktım. Aslında benim sizi zorlayacak gücüm yoktu. Benim yaptığım size sadece çağrıda bulunmaktan ibaretti. Siz de benim çağrıma uydunuz. O halde beni kınamayın, kendinizi kınayın diyecektir. Şeytanın buradaki çağrısı insanların içine attığı vesvesedir.
Bu takdirde evrende var olan olgu ve olaylara nasıl bakmalıyız? Nasıl ki yeryüzündeki dağlar, ovalar, ırmaklar Yüce Allah'ın varlığının ve eşsiz sanatının göstergesi ise gökteki gezegenler ve yıldızlarda onun kudretinin ve yüceliğinin işaretleridir. Yüce Allah bütün bunları bize etki etsinler diye değil, onlardan yararlanalım diye yaratmıştır. Nitekim bugün insanlar uzay çalışmalarıyla oradaki yıldız ve gezegenlerin akıllı ve etki eden varlıklar olmadıklarını tespit etmişlerdir. İcat edilen araç gereçlerle artık insanlar ayette geçtiği gibi uzaydan istifade etmektedirler. Gönderilen yapay uydular iletişimde ciddi kolaylıklar sağlamaktadır. Demek ki her bir varlıktan yararlanmamız mümkündür. Uzayda veya dünyada bulunan bu varlıkların duygu dünyamıza farklı farklı etkileri olabilmektedir. Bu etkiler onların gücünün bir sonucu değil, bizim etkilenmemizin bir sonucudur. Söz gelimi Bursa'da yaşayan bir kişiyi gökteki yıldızlardan daha çok Uludağ etkilemektedir. Ama kimse ona burç muamelesi yapmaz. Mehtaplı bir gecede bir şairin gökyüzüne bakıp duygulanarak şiirler yazmasını burçlara bağlamak da gerekmez.